Ben Sahil İmanov'la programımız devam ediyor. Ee, şimdi üçüncü bölümümüze geldik. Üçüncü bölümümüzde Azerbaycan asıllı iş adamı Mübariz Gurbanoğlu Mansimov'dan konuşacağız. Ee, Mübariz Bey biliyoruz ki Azerbaycan'ın e, gerçekten de gururu, bir tek Azerbaycan'ın değil, Türkiye ve Azerbaycan'ın gururu. Ee, bununla ilgili konuşmalarımız olacak. Ee, tabii ki bu insan kimdir, e, Türkiye'de neler yapmış, e, neler yapmamış, <laughs> bununla ilgili de konuşmalarımızı sürdüreceğiz. Ee, şimdi Seyfullah Bey, ilk sizden başlamak, başlamak istiyorum. Mübariz Bey'i nasıl tanıyorsunuz? Nereden tanıyorsunuz? Ee, siz de bu e, son günlerde Mübariz Bey tutuklandığı ilk günden itibaren daha doğrusu çok aktif bir şekilde Mübariz Bey'in savunmasındasınız. Ee, buyurun fikirlerinizi alalım.
Mübariz Bey'i uzun yıllardan beri tanıyorum. Yaklaşık yirmi yıldır tanıyorum. Ee, çok böyle sık görüşmelerimiz olmamıştır ama e, toplantılarda karşılaşmışızdır. Ee, yani beni bir iki defa da davet etmiştir. Evinde misafir olmuşumdur diğer iş adamlarıyla birlikte. Mübariz Bey'in ama e, yaptığı işleri, faaliyetlerini, nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. E, çok yakından takip ediyorum. Mübariz Bey e, yardımsever bir insan. Mübariz Bey fakirler babası bir insan. Mübariz Bey kapısına gelen hiç kimseyi boş çevirmeyen bir insan. Kimler geliyor kapısına? Yoksullar, yetimler, öksüzler, hastalar, garibanlar, en zavallı insanlar, en muhtaç insanlar. Binlerce bu şekilde insana yardımcı olduğunu ben biliyorum. O yüzden Mübariz Bey'in e, lakabı ikinci Zeyn, Hacı Zeynel Abidin Tagiyev'dir. Malum Hacı Zeynel Abidin Tagiyev yüz yıl önce yaşamış ve bütün servetini Azerbaycan halkına, yoksullara, gençlere, eğitim çağındaki kız öğrencilere, yetimlere, hastalara vakfetmiş bir adamdır. O yüzden bütün Azerbaycan halkı ona halen dua eder. Çok büyük bir şahsiyettir. Öldüğü zaman da hiçbir şey yoktur. Dönemin işte Sovyet rejimi her şeyine el koymuştur ve e, yoksul bir insan olarak rahmete gitmiştir. Mübariz Bey de bütün servetini fakirlere, fukaralara harcayan ama bunun reklamını da yapmayan, öyle hastalara, öyle çaresiz insanlara yardım ettiğini biliyorum ki o insanlar halen Mübariz Bey'i gözyaşlarıyla anıyor.
Rahmetle anıyoruz. Hı.
O nedenle Mübariz Bey bugün inanılmaz derecede seviliyor. Mübariz Bey'i şu anda seven milyonlar var. Onun için gözyaşı döken, onun için ağlayan milyonlarca insan var. Neden? Bu vasfından dolayı. Mübariz Bey'in ikinci bir vasfı vatansever bir insandır. Azerbaycan'ı da çok seven, Türkiye'yi de aynı derecede seven milli bir insandır.